Haramdan korkma, kul hakkından sakınma, senin olmayana el uzatmama. Bir söz, bir teori değil de hayat tarzı halinde ancak olursa yerleşiyor. Anne babaların evlada vereceği en mühim şey işte bu. Bu hayat tarzı, bu yaklaşım.
Değil mi?
Yani kuru nasihat değil. Çünkü insanın tabiatı bunu gerektiriyor. İnsanoğlu öğrenmeye bayılır, öğretilmekten nefret eder.
Bir daha söyleyelim.
Öğrenmeye bayılır, öğretilmekten nefret eder.
Bayılır.
Bana akıl verme diyor yani çocuk. Ben senin davranışına bakarım, anlarım diyor. Sen haramdan sakınıyorsan onu alır o.
Tabii ne yaparsak onu görüyor.
Ne yapar? Bal gibi alır ama yapmıyorsun bunu. Merhametli değilsin. Sakınmıyorsun. Habire de bana nasihat ediyorsun. Olmaz. Yani zararından korkulur, geçtik faydasından. Zararından korkulur. Ebu Hanife, İmam-ı Azam Hazretleri hasta getirilen çocuk, ilacı bal yememek, perhiz etmesi lazım bala, teşhis ediyor. Ama diyor ki çocuğu götür 40 gün sonra bir daha gel. Gücenerek gidiyor abla. 40 gün sonra bir daha geliyor. Ve o zaman söylüyor bal yemesin çocuk.
Neden?
Kızıyor artık yani. Ya bu kadar zaman şimdi diyor benim. Bunun için mi yordunuz diyor. Uzak yer filan. O gün bal yemiştim de diyor. Ben o gün perhiz ettim. 40 gündür yemiyorum. Şimdi yeme diyebilirim. Aradaki 40 günün de hikmeti şudur, sebebi şudur. Vücuda giren her madde 40 günde terk eder. <laughs> Efendim, koyunda bir haftaymış bu. Bilir misiniz köylük yerlerde pislik yiyen tavuğu mesela kesmeden önce 3 gün hapsederler. Çünkü yediği yanlış bir şey varsa temiz gıdayla 3 gün hapsettiniz mi temizlenir. İnsanda 40 gün işte bu <laughs> alimler öyle bildiriyorlar. Ama kıssanın hissesi gayet açık. Yapmadığın bir şeyi tavsiye etme sakın ha.